Rafi, ben sana bu dükkanda kalp çizmek yasak demedim mi kardeşim?
Seviyorsam suç mu?
Seviyorsam suç mu? O polis birazdan gelir. Senin acilen evlenecek birini bulman lazım ya.
Buldum ama o da benimle evlenmek istemiyor.
Bugün çıkıp sokaklarda dolaşalım. İnsanlara soralım. Belki seninle evlenmek isteyen biri çıkar.
Olmaz ya, ben o hale herkesiyle evlenmem.
Ne demek olmaz ya? Seni sınır dışı mı etsinler? Ben çıraksız mı kalayım yani?
Beni sınır dışı atmazlar ki.
Ya sen bir evlenme de bak nasıl sınır dışı ediyorlar. Hadi, hadi madem benim yardımımı istemiyorsun, hadi git kendin evlen. Sana akşama kadar süre. Evlendin evlendin. Evlenmedin sakın bu dükkana geri dönme.
O kadar kolay sanki. Allah Allah.
Ne oldu sizin Kenyalı? Polis deyince topukları yağladı değil mi?
Vallahi hiç öyle olmadı memur bey. Bizim Rafi gayet rahat.
Bence hiç beklemeyin siz onu. O çoktan saklanacak bir yer bulmuştur. Bir daha gelmez.
Merhaba.
Rafi, yavrum, evladım ne işin var senin burada?
Gel bakalım Rafi Bey. Göster şu pasaportu.
Pasaport mu?
Pasaport ya yok değil mi?
Buyurun.
Pasaport var. Vizesi yoktur.
Bakalım.
Vize de var.
Var.
O zaman süresi dolmuştur bunun.
Bakalım. Yok hayır da olmamış. Demek ki sınır dışı edemeyeceksiniz memur bey.
Bizim görevimiz sormak.
Aferin be Rafi. Sen sen ol vizeni sürekli yenilet. Yoksa aynen Kenya.
Ben zaten yarın gidiyorum.
Gidiyor musun?
Evet. Gidiyorum.
Ya.
Merhaba Defne.
Merhaba Rafi Maranga. Yanlış hatırlamıyorsam sana elveda demiştim.
Evet, ben de sana elveda demeye geldim.
Rafi, oğlum sen gel bakayım benimle. Ya sen kafayı mı yedin? Bak senin işin gücün var burada. Kenya'ya gidip ne yapacaksın? Senin arkanda kapı gibi Kadir abim var be. Değil mi?
Beni burada tutacak bir şey kalmadı.
Kenya'ya mı dönüyorsun?
Evet ya. Halbuki hiçbir yasa dışı durumu yok. Pasaportu var, vizesi var, süresi dolmamış.
Ne yani, Rafi evlenmek zorunda değil miydi?
Değildi tabii.
Neyse, ben gidiyorum, hoşça kal.
Nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun hemşerim ya?
Çünkü Defne benimle evlenmek istemiyor.
Sen otur bakayım şöyle, otur. Sen hiç Defne'ye benimle evlenir misin diye sordun mu kardeşim?
Hem de iki kere.
İki kere. Defne, sen bu gül gibi çocuğa hayır mı dedin ha? Ayıp ama sana, ayıp Defne ya.
Ama çok erken enişte ya. Hem ayrıca ben onu çıkarı için evlenmek istiyor sanmıştım.
Ama sevdiğim için de.
Bir dakika, bir dakika sen otur bakayım şöyle bir. Otur, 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 otur. Defne, hemen evet diyorsun. Hemen bu çocuğa evet diyorsun.
Ama enişte diyemem, babamı biliyorsun. Hem daha çok erken.
Ama Rafi, kız da haklı, daha okulu bile bitmedi ya.
O beni sevmiyor.
Dur bir dakika. Defne, bari prensipte anlatsanız.
Nasıl yani?
Mesela ben şimdi sizi nişanlasam da siz de okul bittikten sonra evlenseniz.
Ama...
O zaman kalırsın değil mi Rafi? Kalırım. <laughs>
Ama enişte.
Elveda Defne.
Rafi dur gitme. Prensipte anlaşırsak kalır mısın?
Kalırım.
Tamam o zaman.
<laughs> Arkadaşlar artık siz benim için nişanlı sayılırsınız. Bana bak Rafi, evlenme işini kendin hallet oğlum. Beni Mehmet Usta'yla muhatap etme.
Defne, kapıya bak çocuğum. Defne.
Daha kapıyı açtıramıyorsun Şükran Hanım. Otorite kurmak kolay değil tabii.
Hoş geldiniz.
Merhaba anneciğim.
Merhabalar efendim. Merhaba anneciğim, hürmetler. Öpeyim anneciğim. Merhaba babacığım. Hürmetler, öpeyim babacığım.
Hoş geldin damat, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk babacığım.
Otur bakalım. İşler nasıl?
İyi vallahi babacığım, işte kendi yağımızla öyle kavrulup duruyoruz işte. <laughs>
Aman aman öyle olsun. Bir ara bizim yağımızla bayağı bir kavruldun. Az daha dibimiz tutuyordu.
Vallahi çok espriksiniz anneciğim. <laughs>
Kızım nasıl gidiyor banka?
İyi baba. Haziran'da izne çıkıyorum biliyor musunuz?
Ne güzel, tam tatil zamanı.
Babam bizi tatile götürecek anneanne.
Ya.
Henüz kesin değil anneannesi.
Kesin Kadir.
Sen izne çıkıyorsun Hülya ama bir sor bakayım ben izne çıkabiliyor muyum?
Benim mesleğim serbest meslek diye övünen, sabahları saat 10'da 11'de işe giden sen değil misin Kadir? Gayet tabii kendine izin de verebilirsin.
Serbest dediysek o kadar da serbest demedik Hülya. Benim de bir patronum var herhalde değil mi?
Yok Kadir.
Var Hülya, var. Serbest rekabet piyasası.
Ben anlamam Kadir.
Ben de anlamam baba.
Ne demek anlamam ya?
<clears throat>
Ben size sonra anlatırım.
Çay var mı anne?
Var çocuğum.
Gel kızım. Biz kendimize çay koyalım mutfakta.
İpek kapıya bak çocuğum.
Baktım anne. Tankut'tur herhalde. Hoş geldin Tankut'cuğum.
Merhaba yeşil gözlüm.
Geçsene şöyle.
İçeyim. Merhabalar.
Hoş geldin damat.
Hoş bulduk.
Merhaba bacanak, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç otur geç.
Ben böyle iyiyim Peder Bey.
Otursana çocuğum, öyle ayakta olur mu?
Yok yok, ben böyle iyiyim.
Evladım otursana şuraya. Ne zemheri zürafası gibi dikildin başımıza.
Zaten sürekli oturuyoruz Peder Bey. Biraz da böyle ayakta dursam kime ne zarar olur ki? Siz devam edin sohbete, konu neydi?
Bence senin oturmuyor oluşun çok eğlenceli bir konu bacanak.
Ne gibi enişte? Neden oturmuyor?
Beni neden çağırtmıştınız Peder Bey? Evde resmim yarım kaldı da.
Çizersin canım. Otur iki laf edelim.
İstersen gel buraya otur.
Git bak, orası daha rahat.
Neden bu ısrar canım? İnsanlar sürekli oturmak zorunda mı? Ayakta durma özgürlüğüm yok mu benim?
Dedim ben entelliğinden diye.
Entelliğinden değil anneciğim. Entelliğinden değil.
Ya söylesene enişte, çatlayacağım.
Bana bakın. Bütün gece seni oturtmaya çalışacak değiliz burada. Otur şuraya, benim tepemin tasını attırma ha.
<laughs> Oturamaz babacığım, oturamaz. Büyük bir ihtimalle kendileri basur olmuşlar.
Hayır, yok öyle bir şey. Yalan, iftira, dedikodu.
Tabii ya. Nasıl anlamadım?
Hayır dedim. Ben zevkimden oturmuyorum. Ha, sürekli oturuyoruz, sürekli oturuyoruz. Bizi Avrupa Birliği'ne sürekli oturduğumuz için almıyorlar. Hiç koşturmuyoruz. Tembeliz canım.
Basur ha.
Değil.
Çok geçmiş olsun bacanak. Aynısı bana da olmuştu. Bilirim, çok acır.
Neyse çocuğum, üzülme sen. Elbet vardır bir tedavisi.
Ay canım benim. Utandın sen demek ha. Aa.
Yazık. Senin gibi bir ressam, senin gibi bir entel bunu yaparsa biz vatandaşlar ne yapalım?
İpek, sen inanma onlara.
Başın sağ olsun be bacanak. Demek karizma sizlere ömür, ha?
Yalan yeşil gözlüm, yok öyle bir şey. Bak, bak oturuyorum. Basur kim, ben kim?
Tamam. Tamam, kabul ediyorum. Ama basur değil, hemoroid.
Hemoroid mi? O ne be?
Entel basuru babacığım, entel basuru.
Size iyi akşamlar.
Tankut, Tankut dur bekle beni. Nereye gidiyorsun? Tankut!
Belli. Bu kendine yakıştıramadı hastalığı. Tedaviyi de reddeder şimdi.
Zaten doğru dürüst birini bulmazlar ki. Nerede bir cins var gidip onu bulurlar.
Alo. Ha. Simwangalie kila mahali basi. Kila mahali angalia, kila mahali uangalie kila mtu yani. Itakuwaje sasa baiskeli naimba? Haiwezekani. Angalieni kila mahali. Nyumba zote mbili mbili.
Of ya Hulya, of ya! Sen gitsene işine, niye takip edip duruyorsun beni?
Tatil için söz vermiştin Kadir.
Tamam, tamam Hulya, hallederiz Hulya, hallederiz.
Bekliyorum. Yurt dışını tercih ederim.
Kapıda Hulka darphane hizmetleri yazmıyor Hulya. Biz para basmıyoruz herhalde burada.
Hani işler iyi gidiyordu Kadir?
O ne var ne yok diye hatır soranlara verilen bir yanıt Hulya. İşler gayet de kötü gidiyor. Resmen sürünüyoruz.
Ben de para vereceğim Kadir. Yeter ki yurt dışı olsun.
Rafi, Kenya'da tatil köyleri kaç para koçum?
Ucuz, hallederiz.
Safari demedim Kadir. Tatil dedim. Tatil yapacağımıza söz ver Kadir. Yoksa akşama kadar burada oturur beklerim.
Tamam Hulya, tamam. Hallederiz.
Yurt dışında.
Ama Hulya, bütün dünya tatil için Türkiye'ye gelirken bizim yurt dışına gitmemiz biraz enayilik olmuyor mu? Bu cennet gibi vatan dururken ne işimiz var bizim yurt dışında, murt dışında?
Eğer Kenya gideceksiniz, benim aile orada.
Ha, işte gidelim Kenya'ya, yiyelim Kenya'nın meşhur zebra kebaplarını, bizi Rafi'nin ailesi misafir etsin.
Ben Avrupa istiyorum Kadir.
Ama Avrupa bizi istemiyor Hulya.
Avrupa'da tatil yapmak için Avrupa Birliği'ne girmemiz gerekmiyor Kadir.
Ama Hulya, onlar şimdi bizi işlerine almazken bizim oralarda gidip dolaşmamız yüzsüzlük olmaz mı?
Olmaz Kadir.
Kusura bakma Hulya, ben onurlu bir adamım. İstenmediğim yere gidemem.
Tamam Kadir, tamam. Yurt içi olsun. Yeter ki bu sene tatil yapalım, söz ver.
Söz veriyorum Hulya.
Ayağını yere bas Kadir.
Tamam Hulya, söz veriyorum, söz. Ya ne kadar baskıcı bir insansın.
Öyleyimdir canım. İyi çalışmalar.
Öf ya, öf ya, öf. Tamam Rafi, tamam yeter sildiğin. Sile sile eskittin her şeyi, bırak tamam yeter. Yeter.
Merhaba Kadir.
Vay entel dantel bacanak, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırdır, hangi rüzgar attı seni buraya?
Hemoroid rüzgarı.
Ha, sonunda bir bilene danışmaya karar verdin öyle mi? Hadi geç otur bakalım. Pardon, şimdi sen oturamazsın da. <laughs>
Söyle dostum, sen nasıl kurtuldun bu illetten?
Vallahi bacanak, bunun tek bir çözümü var. O da operasyon.
Operasyon mu?
Evet, bilirsin böyle şeyler işte. Narkoz markoz, neşter meşter, doktor, hemşire.
Hemşire mi?
Evet, hemşire bacanak. E biliyorsun tıpta ayıp mayıp yoktur. Artık indireceksin şeyi yani pantolonunu.
Hadi ya. Sen ameliyat olmuş muydun?
Ameliyat. Oldum tabii bacanak, olmaz olur muyum hiç? Oldum.
Bu işin ameliyattan başka bir yolu olmalı. Alternatif tıp çok ilerledi.
Yok entel bacanak, yok. Tek yol bıçak altına yat.
Bari şu acımı dindirecek bir şey olsa.
Acılı ve baharatlı yemeyeceksin. Yoksa o hemoroidin seni huysuz bir kısrak gibi yerden yere vurur bacanak.
Baharat mı dedin? Ha, tabii ya. Geçenlerde İpek'te bir Meksika lokantasına gitmiştik. Bol baharatlı bir gazpacho çorbası içtim. Ondan sonra başladı bu meret.
Tabii işte yersen öyle entel dantel şeyleri ya böyle olursun.
Ne olur söyle. Bu acıyı dindirecek bir şey mutlaka olmalı.
Korkma be bacanak, alt tarafı bir ameliyat ya.
Ha, olmaz. Ressam camiası çok küçüktür. Böyle naif bir sanatla uğraşıp böyle kaba bir hastalığa yakalanamazsın. Hemen duyulur.
Canım ne var bunda? Van Gogh'un da şey yoktu yani, kulağı yoktu.
Ama o kendi kesti kulağını. Orada artistik bir durum söz konusu.
E canım bence bu da artistik bir durum.
Öyle bir bölge nasıl artistik olabilir söyler misin bana? Neyse. Ben gideyim. Böyle yaşamaya alışacağım artık. İyi günler.
Güle güle, güle güle. Ben de seni ameliyat ettirip karizmanı çizdirmezsem.
Alo. Doktor Berkan Bey'le görüşebilir miyim?
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben ya? Yandım. Aa. 1 milyar 890 milyon. Ne yapacağım ben ya?
Ne haber Rafi'm? Ne attın ağzına sen?
Düşmü.
Hayır, kağıt gibi bir şeydi o.
Kart galiba.
Kağıt helva mı? Bu ne peki bu? Ha? Boş telefon zarfı bu ne?
Boş laf mı?
Bu zarfla telefon faturası geliyor. Nerede bunun içi? Yuttu. Kaç paraydı Rafi? Kaç paraydı söyle diyorum. Rafi öldüreceğim seni, kaç paraydı Rafi söyle. Rafi, oğlum söylesene. Bak kızmayacağım vallahi. Söylemiyorsun öyle mi? Pekala. Ben de 163 borç öğrenme servisini ararım. Numaranızı tuşlayın diyor. Oha Rafi! Oha! Son ödeme tarihine kadar 1 milyar 890 milyon lirayı ödeme. Bak seni ne yapıyorum Rafi, ne yapıyorum?
İyi günler. Bir Adana bir Urfa istemişsiniz.
Evet istedik, ver bakalım. Bunların hangisi acılı hangisi acısız?
Buydu galiba. Yok yok buydu.
Acısız hangisi?
Buydu buydu.
Bu mu?
Evet o.
Emin misin?
Eminim abi.
Bak bu önemli bir mevzu. Hangisi acısız, bu mu?
Abi bu eminim.
Ya kardeşim şunun üzerine yazsanıza hangisi acılı hangisi acısız diye. Allah Allah.
Tamam abi, bir dahakine yazarım. Buyurun.
Ha tamam ha, hadi kalsın güle güle hadi.
Afiyet olsun, iyi günler, teşekkürler.
Ha bunlar da senin. Aslında o telefon borcunu ödeyene kadar seni aç bırakmak gerekir ya. Hadi neyse al ye ye ye. Oğlum Kenya'ya gidip gelsen daha ucuza gelir be. Ben sana o kadar telefonla konuşma dedim değil mi?
Ben çok fazla konuşmuyorum. Telefon çok yazıyor.
Ulan eşek herif acıyı bana vermiş.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk, merhaba, merhaba. Hiç ısırmayacaktım o acılı kebabı. Hemoroidim az değil mi?
Kadir'cim, ne yaptın tatil için bir yer ayarlayabildin mi?
Daha izne çıkmana çok var Hülya. Hallederiz.
Otursana enişte.
Yok ben oturmayayım. Hadi Hülya biz gidelim.
Niye oturmuyorsun baba?
Enişte?
Ne var?
Basur mu?
Hayır. Hemoroid.
Çok acıyor mu Kadir Bey?
Acıyor, ne olacak?
Selamlar.
Aleykümselam.
Selamlar, hoş geldiniz Tekgül Bey.
Duyduğuma göre hemoroidin coşmuş Kadir.
Evet, biraz öyle oldu.
Demek ameliyat olduğun yalandı ha?
Yani... <laughs>
Vallahi ben oldum, çok rahatladım. Sana da şiddetle tavsiye ederim.
Olmaz, ben öyle ameliyat ameliyat olamam.
Aa, ama arkadaşlar geldi bir kere.
Arkadaşlar mı?
Buyurun arkadaşlar. Hoş geldiniz beyler. Merhaba. Evet, evet. Kendisi biraz korkuyor. Ancak ağlasam da sızlasam da hiç bana bakmayın. Kolumdan tutup zorla götürebilirsiniz dedi. İtiraz edersem kaba kuvvet kullanabilirsiniz dedi. Buyurun beyler, buyurun.
Ne diyorsun bacanak ya? Ne oluyor ya? Bir dakika ya, bir dakika, ne oluyor? Bir dakika.
Merak etme uyanık bacanak, hiç merak etme. Hemşire popona iğneyi sapladıktan sonra hiçbir şey hissetmiyorsun.
Ne hemşiresi ya?
Aa, tıpta ayıp yoktur Kadir. Mecbursun, indireceksin pantolonu.
Yok yani.
Götürün beyler.
Bir dakika.
Buyurun patron.
Sağ ol Rafi.
Patron.
Yes Rafi.
Biz bu Boğaz'daki yeliği niye kimseye kiralamıyoruz?
Çünkü orada ben oturuyorum Rafi.
Beleş mi?
Beleş Rafi.
Ev sahibi biliyor mu patron?
Bilmiyor Rafi. Bilmesi de gerekmiyor. Müşteri çıkana kadar da ben oturacağım, anladın mı?
Anladım. Sen üç katlik yapıyorsun.
Bana bak, sen her şeye burnunu sokma, işine bak. Sen işine bak, ben de ev sahibini arayıp günlük olağan yalakalığımı yapayım.
Yalaka ne patron?
<laughs> Enver Bey, merhaba efendim. Hürmetli, nasılsınız? Kadir efendim, Kadir. Real Estate Kadir. Evet efendim, sağ olun Enver Bey. Sizler nasılsınız? Uğraşıp duruyoruz efendim. Sağ olun, sağ olun. Kiracı mı? Nerede efendim, nerede, nerede? Var aslında. Aslında var da benim gözüm tutmuyor efendim. Pek tekin pabuç değiller efendim. Evet, sahtekar efendim bunların hepsi, üçkağıtçı. Tabii efendim, belalı. Şimdi evi versek biz 25 yılda kurtaramayız efendim bunların elinden. Tabii efendim, eviniz canavar gibi efendim, taş gibi. Ben bizzat şahsen kendim ilgileniyorum. Siz hiç merak etmeyin efendim. Anlamadım efendim. Kardeşiniz mi gelecek? Yalıya bakmıyorum. Enver Bey, ne gerek var? Dedim ya, yalnız gayet iyi efendim. Siz gittikten sonra daha da iyileşti sizin yalı. Gelecek diyorsunuz. Sami Bey, kardeşinizin adı. Gelip kontrol edecek öyle mi? Peki efendim, gelsin. Tabii efendim, birlikte bakarız yalıya. Ne demek efendim? Tabii efendim. Tabii. Tabii.
Ne oldu patron?
Açtın şom ağzını, gördün mü başımıza gelenleri? Enver Bey'in kardeşi Sami Bey geliyor. Gelip görecek yalıya yerleştiğimizi.
Gelirse gelsin.
Ne demek gelirse gelsin? Çok büyük bir bela geliyor Rafi, büyük bir bela geliyor, anlasana.